Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, piyasalardan iki tane önemli hayati nitelikte işaret geliyor. Ve bu işaretlere baktığınız zaman resmen bizim için bir geri sayımın başladığını görüyoruz. Kurdan gelen bu sinyalleri size okuyacağız. Kimle okuyacağız bu işaretleri? Paramedya nokta com nokta tr kurucusu benim kıymetli abim Remzi Özdemir'le. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Evren. Ee, evet doğru söylüyorsun. İşaretleri doğru okumak lazım. Çinli General'in dediği gibi her zaman tekrar ediyoruz. Hayat işaretleri okuma sanatıdır. İşaretleri doğru okursan kazanırsın Evren.
Aynen öyle. İşaret bir. Hemen geçelim o zaman. Ee, biz uzun süredir kuru nasıl tutulduğunu anlatıyorduk. İşte e, arka kapı satışlarıyla, bankalara zorlama, şirketlere zorlama, elinizdeki dövizi satın, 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 satın diye. Ama şimdi tabii burada hadi şirketi zorlarsın ama bankacılık sistemini siz ne kadar zorlarsanız ve bankacılık sisteminde bir sıkıntı yaratırsanız bu döner reel sektörü vurur. Biz bunu iki bin bir krizinde gördük. Dolayısıyla senin berbat bir yönetimin var ekonomide. Habire kasan açık veriyor ve bu açığı sen kapatmak için yapısal çözümler yerine, birazdan anlatacağız ki ikinci işaret de o, gidip sürekli bankalara hadi bunu da yap, bunu da yap derseniz sıkıntı olur. Olay ne? Ekonomim nokta com'da Şebnem Turan'ın bir haberi var ki B D D K raporlarında biz de aynı şeyi görmüştük. Ama Şebnem Hanım burada gayet net, güzel bir şekilde e, özetlemiş. Diyor ki şimdi işaret bir. B D D K haftalık verileri bankacılık sektörünün diyor on bir Kasım iki bin yirmi üçte biten haftada beş nokta bir milyar dolarlık net döviz pozisyon fazlası olduğunu gösteriyor. Yani on bir Kasım iki bin yirmi üçte bankaların net döviz pozisyonu artı veriyor, fazla veriyor. Ne kadar? beş nokta bir milyar dolar. Daha sonra devam ediyor. Diyor ki on Ocak'ta resmi gazetede de yayımlanan B D D K kararı bankaların net döviz pozisyonunun öz kaynakları içindeki payında üst sınır yüzde yirmiden yüzde beşe indirildi. Ancak bankalar bu tarihten öncesinde de döviz pozisyonlarını azaltmaya başladı. on üç Ocak haftasına gel-, gelindiğinde, on üç Ocak haftasına gelindiğinde bankacılık sektörünün net döviz pozisyon açığı altı yüz doksan bir milyon dolar oldu diyor. üç Şubat ile biten hafta itibariyle artık tüm sektör nette döviz pozisyon açığı vermeye başladı.
Bankacılık sektörü toplam net döviz pozisyon açığı dokuz yüz elli iki nokta dokuz milyon dolar oldu diyor. on yedi Şubat'a geliyorum. on yedi Şubat'la biten haftada bankacılık sektörünün net döviz pozisyon açığı bir milyar beş yüz on milyon dolar oldu. Yani şimdi e, net döviz pozisyonu fazlasından siz sektörü bir buçuk milyar dolar net döviz pozisyon açığına çevirdiniz. Remzi abi bize anlatır mısın? Bu neyin işareti?
Şimdi senin sevmediğin e, ölümlü bir hikayeyle, e, bir benzetmeyle gideceğim Evren. Zamanın birinde adamın birine Azrail gelmiş, kapıya dayanmış, canını alacağım demiş. İyi de kardeşim bana neden önceden haber vermedin? Hazırlık yapardım en azından. İşte abdest alırdım, şunu yapardım, sevdiklerimle veda. İyi de kardeşim demiş, daha ne işaret vereyim? Önce saçın döküldü, gözün bozuldu, saçın beyazladı, dizlerinde takat kalmadı, artık e, uyku kaçırdın. Bütün bunlar, bu işaretler daha haber değil de neydi işte, geldim demiş, gırtlağına çökmüş, canını almış gitmiş. Şimdi bizde de Evren, kur kriziyle ilgili en önemli işaretlerden, evet doğrudur, bankaların net pozisyonunu dövizdeki tek başına yeterli bir neden değildir kur krizi için. Ancak önemli bir işarettir, önemli bir göstergedir Evren. Bugüne kadar biz kamu bankaların bu konudaki eksisine alışmıştık, oluyordu. Çünkü kamu bunu finanse ediyordu ama öyle ama böyle. Fakat özel bankaların bu konuda terse düşmesi benim açımdan çok önemli, çok anlam ifade ediyor ve gerçekten haftalardır söylediğimiz kur krizi yavaş yavaş değil biraz daha hızlandı Evren. Yani ben şahsen bu haberle birlikte biraz daha ürktüm diyebilirim Evren. Ee, B D D K'nın o kararı yanlış bir karardı. Yani bankalarla e, bugüne kadar krize dayanmasının tek nedeni Kemal Derviş döneminde çıkartılan o B D D K'nın katı kurallarıydı Evren. Ve biz iki bin dokuz krizi, daha birçok krizlerde bankalarımız dimdik durdu Evren. Çünkü neden? O çıkartılan yasalar bankalara geniş bir zırh kazandırmıştı. Evet, ekonomide bugüne kadar bütün zırhları zayıflattık. İşte Merkez Bankası'nı yok ettik. Yani tam demiyorum bunu. Bakın bu cümlem çok önemli. Ama bankalara da artık zarar vermeye başladı. Bu iktidarın ekonomi politikası, bankacılık politikası, bütün bunların genelinde de kur politikası Evren. Bu çok tehlikeli bir işarettir. Bu döviz krizine, kur krizine adım adım değil, koşar adım yaklaştığımızın işareti olarak okuyorum. Tabii ki bu işin üstadı da sensin.
Abi şimdi e, A K P'lilerin yaptığı bir hata şu. Şimdi onlara göre ekonomi neden iyi biliyor musun? Kamu maliyesini işte ne bileyim Arjantin'le Yunanistan'la falan kıyasladıkları zaman bozulmanın o kadar büyük olmadığını işaret ediyorlar, gösteriyorlar. Ama güzel kardeşim bak iki bin bir yılında kriz çıktığında nerede patladı? Devlette patladı değil mi Remzi abi? Borçluluk oranları eksiye düşme o kadar muazzam miktarlardaydı ki kamu bunu kotaramadı, götüremedi ve ne oldu? Bir kriz çıktı. Ama devletin başlattığı bir kriz. Devlet maliyesinin. Şimdi sen bana kalkıp şunu dersen, devlet maliyesi iyi. E ama özel sektörün maliyesi nasıl? Yani şimdi önceki videolarda biz rakamla konuşuyoruz. Türkiye'nin borçluluk oranlarını zaten herkes biliyor. Borçtan gitmeyeceğim. Ama uluslararası yatırım pozisyonunu anlatmıştım. Aralık iki bin yirmi ikide. Neydi? Diyor ki e, iki bin yirmi iki Aralık sonu itibariyle e, Türkiye'nin yurt dışı varlıkları iki bin yirmi bir sonuna göre beş nokta yedi artmış. Yükümlülükleri yedi nokta dokuz artmış. E, uluslararası yatırım pozisyonuna baktığında e, eksi iki yüz yetmiş dokuz nokta bir milyar dolar. Yani senin yurt dışı varlığınla borcunu kıyasladığın zaman. Bak oradan bir eksisin. Hani dışarıda, hani dışarı kaçırıyorlar, dışarıda var falan filan diyorlar ya Türk özel sektörü için. Yok, yok. Dışarıda hani kaçırmış bir takım istisnalar vardır. üç beş patron vardır, rantiye vardır. İşte ne bileyim ayakkabı kutusu misali. Ama ben koca ekonomide baktığım zaman bir, devletin borçlanma oranının arttığını görüyorum. İki, en kötüsü özel sektörün borçluluk oranının muazzam miktarda arttığını görüyorum ve buna bankalar da dahil. Dolayısıyla şimdi senin bu pozisyonların abi mesela döviz pozisyonu bir bankanın tamponudur diye düşünüyorum ben. Yani senin pozisyonun eğer eksiyse yarın öbür gün burada ulusal bir talebin artması halinde bunu hangi kaynaktan finanse edeceksin? İşte bunun adına kriz deniliyor zaten. Hatta kriz de değil. Ben iki yıl önce yazılar yazdım Yeni Çağ'da. Dedim ki yaratıcı bir yıkıma doğru gidiyoruz. Artık Kahveci de bunu söylüyor, İbrahim Kahveci. Ama iki yıl önce yazdım. Dedim ki Schumpeter'ın bir kavramı var, yaratıcı yıkım diye. Bütün bu tamponların aşınmış olması, bütün bu hayatın tamamında Kızılay'a bakıyorsun çökmüş, çadırı parayla satıyor.
Yiyeceği parayla satıyor. Adamın işi yok, gücü yokmuş gibi fon kurmaya başlıyor. Gidiyor gayrimenkul zengini MÜSİAD'dan bina kiralıyor falan filan. Dönüyorsun siyasi partilere bakıyorsun. Dönüyorsun derneklere bakıyorsun. Dönüyorsun finansa bakıyorsun, Merkez Bankası'na. Ne doğru bu ülkede? Hiçbir şey doğru değil. Dolayısıyla şimdi bu bankaların net eksi döviz pozisyonu açıkçası bir toplumu oluşturan politik, sosyal ve ekonomik alanda o ekonomik alanın içindeki bir çöküşün de bir başka emaresi bana göre. Her alan çöküyor. Ve artık bu bir kriz değil. Bu bir çöküş. Çöküşe giriyoruz biz. Çünkü tel tel her yer dökülüyor. Mevzu sadece borçluluk olsa, mevzu sadece eksi pozisyonlar olsa, mevzu sadece Merkez Bankası'nın eksi kasası olsa onu düzeltiriz. Ama bizim diğer bütün kurumlarımız da çökmüş durumda. Dolayısıyla evet, burada geri sayım başladı. Resmen geri sayımın başlamasıdır bu finans olarak. Eksi veriyorsun sen bankalarınla. Dolayısıyla bu yeni gelen kriz özel sektör borçlulukları üzerinden ve açıkları üzerinden vuracak burayı. Buyur abi.
Evren, <clears throat> bu bankalar için aslında büyük bir rakam değil. Bir buçuk milyar dolar bir bankanın bile tek başına e, sağlayabileceği. Ancak banka bunu nereden kapatacak Evren? Merkez Bankası'ndan talep edecek. Merkez Bankası'nın şu anda bu talebe yanıt verecek bir hali yok. Bunu e, yurt dışından, e, değişik yollardan bu Türk bankaları halen çok itibarlı. Yani itibarı çok yüksek. Bulabilir Evren. Ben bunu dün akşam bir bankacıya da sordum. Evet, biz tek başımıza bile bugün piyasaya çıksak iki milyar dolar çok rahat bulabiliriz. Ancak, ancak diyor, C D S'in altı yüzün altına dahi gelmesi, bakın altı yüzün dahi altına gelmesi ki bu bir ara dokuz yüzlerdeydi. Buna rağmen bizim borçlanma maliyetimiz yüzde onun üzerinde olur diyor. yüzde onun döviz riski olan bir ülkede hiçbir banka gidip de yurt dışından euro, dolarla borçlanmaz diyor Evren. Çünkü bakın biz burada kendi çapımızda olası bir krizden bahsediyoruz ve bütün dünya bahsediyor kur krizinden Evren. Bütün aklı selim iktisatçılar, sadece e, belirli bir kesim hariç. E, banka kalkıp da bu riske rağmen yüzde on, hatta maliyetiyle yüzde on ikiye yakın bir maliyetle bu açığı kapatır mı Evren? İşte soru burada Evren. İş burada tıkanıyor. Krizin boyutu farklı bir açıya geliyor Evren. Bunu belirtmekte yarar var.
Abi şimdi tabii ki iyi bir noktadan girdin. Ee, yanlış da anlaşılmasın. Ben de Türk bankacılık sisteminin işte çökeceği, mahvolacağını kesinlikle diyen biri değilim. Ki hatta ispatı girsinler, hesaplarıma baksınlar. E, banka almışım. Yani banka hisseleri var. Ben zaten bunun tersine inansam bütün varlığımı Türk bankalarına yatırmam. Ben Türk bankalarının çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Ama abi güçlü olan bir organın üstüne bile bu kadar gelirseniz belli bir noktadan sonra orada da kırılmalar görür. Dolayısıyla evet bir buçuk milyar doları var ya, bir tane banka bile böyle çat diye tokadı atar kapatır. Ama bu bir işaret olarak okunduğu zaman hayırlı bir olay değil. Hayırlı bir başlangıç değil. Hani şimdi yine kötü bir örnek ama kötü bir örnek ama kanser. Kanseri erken teşhis niye önemlidir diyorlar abi? Çünkü yayılmadan, vücudu sarmadan aynı şekilde yozlaşma da ekonomide, finansta, politikada, sosyal hayatta da bunun başını şimdiden almamız lazım. Ben yaratıcı yıkım geliyor derken Türkiye'nin yıkılacağını değil, biz seçmenler olarak tercihlerimizi doğru yapmazsak büyük bir krizi bırak çöküşe gireceğimizin işaretini verdim. Ha ama ben böyle feveran ediyorum lakin benim vatandaşım zaten olanı biteni biliyor. Notunu vermiş durumda. Hani birileri not alıyor ama vatandaş onlardan önce birilerini not aldı, defterine yazdı. Dolayısıyla burada bankacılık sistemi yoluna devam eder. Allah'ın izniyle yeni kurumlar, yeni kadrolar, yeni kurallar geldiğinde de Türkiye'nin bankacılık sistemi tekrardan dünyada bir numara olur. Ben buna inanıyorum. Bu yüzden ben yatırım yapıyorum oraya. Ama yani bu kadar üstüne gidilmesi de sırf senin kendi siyasi bekanı devam ettirmek için bu da bir haksızlık. E dönüp diğer toplumun her alanında bir çökme, çözülme görüyorum. Ama buna izin vermeyeceğiz. Yani bu yıkımın bütün toplumu ele geçirmesine ben izin vermeyeceğiz diyorum. E, gördüğüm olay bu. İkinci işarete gelelim. Çok konuştuk. <laughs> Ben çok konuştum, özür diliyorum. İkinci işaret şu. Şimdi döviz krizi diyorsun, banka eksi diyorsun. E dün dış ticaret rakamlarının detayını TÜİK açıkladı. E şimdi oraya baktığımızda yani gerçekten çok sıkıntılı gelişmeler var. Ocak ayında ihracat yüzde on artıyor, ithalat yüzde yirmi artıyor. Yani daha ne diyelim, ne, ne denilebilir ki? Dış ticaret açığı Ocak ayında yüzde otuz sekiz artıyor.
Neymiş? on milyar iki yüz doksan milyon dolardan on dört milyar iki yüz otuz dört e, milyon dolara yükselmiş. Ya bir ayda on dört milyar dolar ya. İnsaf be kardeşim. Ve neden? Burada yıllardır aynı şeyi anlatıyoruz. Yıllardır aynı şeyi anlatıyoruz. Çünkü senin ihracatına baktığımız zaman yüksek teknolojinin payı kaç? Yüzde üç. Peki neden yüzde üç? Senin eğitim sistemin yanlış. Her yeri İmam Hatip Lisesi'yle doldurursan bu ülkenin dini ihtiyaçlarının çok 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 üstünde dini personel yetiştirirsen, fen lisesi açmazsan, teknik lisesi açmazsan, meslek lisesi açmazsan, sanayinin ihtiyacı olan mavi yakaları yetiştirmezsen e ne üreteceksin? Ne satacaksın? Taş toprak satacaksın. Taş toprak satınca da ithalatın, ihracatının iki katı olur. E, bu iki katı olduğu zaman da kasaya para girmez, eksi verirsin. Ondan sonra bankaların gırtlağına çökersin ki döviz sat, bankalar eksiye düşer. Ondan sonra bir sıkıntı olduğu zaman da al sana çöküş başlar yani. Bu kadar net. Dış ticaret verileriyle ilgili ne diyeceksin abi?
Evren, biz bu işe neyle yola çıktık? Merkez Bankası Başkanı Şahap Bey ne diye başladı? Biz Çin modelini örnek alacağız dedi. Çin modeli gibi yapacağız. Ee, ihracata yönelik çalışacağız. Değersiz parayla e, büyük bir rekabet yaratacağız. Yani biz Çin modeli derken Evren, Çin bize kırk milyar, yaklaşık kırk küsür milyar cari açık taktı. Yani Çin modeli, evet, Çin modeli tersine döndü.
Of.
İşte burada Evren, yani iş açık açık ortada. Senin bir modelin yok. Senin saçma sapan bir şeyin var. İmam hatiplerle ilgili evet gerekli midir? Bana göre gereklidir. Yani biz madem Müslüman bir ülkeyiz böyle bir şey. Fakat bu kadar sen fe, feni, matematiği devre dışı bırakarak bunu yaparsan Evren, binaların da çöker. Üstelik, üstelik deprem bölgesindeki kırk bin insanını kefensiz, namazsız, duasız gömersin. Nerede o imamlar Evren? Nerede? Nerede kardeşim? Sen ne güne yetiştirdin onları? Doğru değil mi? Neden yardım ekibiyle birlikte oraya dört tır kefen yollamadın da insanlar battaniyelerle, e, ceset torbalarıyla gömüldü? Nerede hani senin dini inancın? Bunların hepsi sahte Evren. Bunların hepsi bir proje kardeşim. Boş ver bana, anlatma. İmam Hatip dedim mi dururum abi. Ben İmam Hatip'i savunan bir insanım. Bu Müslüman bir ülkede gerçekten Cumhurbaşkanı da dediği gibi cenazemizi kaldıracak, duasını okuyacak, namazını kıldıracak insanlara. Nerede kardeşim işte gördün. kırk bin insan ya. Gir bak bugün yine Twitter'da yüzlerce resim var ya. Kefensiz gömüyorsun kardeşim, bir duasız gömüyorsun, namazsız gömüyorsun, yıkanmadan gömüyorsun. Bu nedir kardeşim? kırk bin insan çok değil Evren. Senin ülkende yüz elli bin tane, iki yüz bin tane imamın var Evren. Nerede o imamlar? Nerede imam hatipler Evren? Onun için kardeşim bu ülkede sistem bu hale gelir. Cari açığında patlar, dövizinde patlar, evlerinde patlar, her şeyin patlar Evrencim. Neden? Bak son dönemde dünyada en fazla müteahhit Türkiye'de var. E sen kardeşim böyle bir şey olur mu ya? Senin sistemin baştan göçmüş. İşte Merkez Bankası. Bugün ülkenin bu hale gelmesinin en büyük nedeni Merkez Bankası'dır ya. Yani sen siyasi iradeye bağımsız özel bir kurum olarak neden direnmedin ya? İşte dış ticaretin ortada. Hani dış ticaretimiz patlayacaktı? Hani ihracatımız patlayacaktı? Çin gibi. Ya biz Çin'e Allah aşkına üç kuruşluk mal satıyoruz, bin kuruşluk mal alıyoruz Evren ya. Burada bir oturun düşünün ya. Kusura bakma çok sinirlendim Evren.
Estağfurullah, estağfurullah, haklısın. Ee, Remzi abinin çünkü bir de acısı var. Akrabalarını kaybetti. Onun bu feveranı bence çok doğru. Onu hiç kimse eleştiremez. Ah vah niye böyle dedi diyemez. Allah başınıza verir çünkü. Dolayısıyla abi e, yerden göğe haklısın. Ben bugün gazetede bir yazı yazdım Yeni Çağ'da. Dedim ki Kanal İstanbul'a dolgu malzemesi olmayacağız biz İstanbul halkı. Çünkü bak ev bulamıyoruz. Kiralayacak daire bulamıyoruz. Uçmuş fiyatlar gitmiş ve sen hala yabancıya şu dövizi kontrol edebilmek için ev satıyorsun, yabancıya ev satıyorsun. Burada bizim insanımız, Anadolu halkı ev bulamıyor. Göçüyor, başka yerlere gidiyor, tabutluklara giriyor. Ve sen Kanal İstanbul demişsin. Bak tık yok hala İstanbul'da, Kanal İstanbul'dan vazgeçtik. Biz doksan bin tane konutu dönüştüreceğiz. Ya doksan bin tane konut ağır hasar alacak. Abi dört kat olsa üç yüz altmış bin kat. Her katta iki tane daire olsa yedi yüz bin. üç kişi olsa iki nokta bir milyon kişi belki de ölecek. Allah bilir ama ağır hasar alacak. Dolayısıyla abi bizi ne yapacaklar biliyor musun? Kanal İstanbul'a dolgu malzemesi ya da Trakya'ya toparlayıp gönderecekler. Boş arazilere e, koyacaklar. Abi buna dur diyecek olan halk. Buna dur diyecek olan halk. Siyasetten bak A K P'yi kastetmiyorum. C H P'li belediye başkanı var. Onun da yakasına yapışacaksınız. Ben de yapışacağım. Diyeceğim ki İmamoğlu manifestonu açıkla kardeşim. Ne yapıyorsun? Ha, İmamoğlu o manifestoyu açıkladıktan sonra merkezi hükümet de ona yardım etmezse Bağcılar'da, Güngören'de, Yenibosna'da, Şirinevler'de, Sefaköy'de, Sultangazi'de, Sultanbeyli'de A K P'ye oy vermeyeceksiniz kardeşim. İstanbul'u dönüştürecekler, bu kadar net. Çünkü bak bu işte dolarla bağlı. Doları tutmak için yabancıya satış, ev satışı. Hayır kardeşim, ben nerede yaşayacağım?
Benim ailem nerede yaşayacak? Devlet dediğin nedir? Devlete yirmi yıl boyunca ben vergi verdim. O vergiler neden Kahramanmaraş'ı şu an kurtaramadı? Ya bunları soracağız. Not alıyormuş. İstediğin kadar not al. Korku duvarları kırıldı artık.
Evren, Evren o para nereye gidiyor biliyor musun? bir milyar dolar varlık fonu Ziraat Bankası'nın fonlarına aktarıyor. Borsayı çıkartmak için. Kardeşim sen önce borsaya bir milyar doları akıtmadan önce git Maraş'ta, Adıyaman'da, Hatay'da çöken KOBİ'ni ayağa kaldır. KOBİ'ni, KOBİ, KOBİ Türkiye'nin Anadolu aslanlarıdır KOBİ.
Evet.
Evren şu anda orada üretim yapamıyor. İnsanlar göç ediyor. Nüfus dengesi, Suriyeliler kaymaya başladı oraya Evren. İşte dün Cumhurbaşkanı bile söyledi. Nüfus dengesi için göç etmeyin. Ne yapsın insanlar? Senin vereceğin sadakayla mı kalacak kardeşim? Bakın Güngören Bağcılar dedin. Dün Güngören'de bizzat benim yaşadığım bir olayı söyleyeyim. Belediye ekibi geliyor, kontrol ediyor. Bu bina çökmek üzere diyor. Adam boşaltmıyor. Neden biliyor musun? İyi de diyor, nereye gideceğim ki diyor. Kiralık ev yok. Olsa bile on beş bin liradan aşağı, yirmi bin liradan aşağı yok. Ev satın alma şansım yok. beş milyondan aşağı ev yok. Yani sen insanları bu kadar çaresiz bırakmışsın. Adam göz göre göre ben diyor ölümü bekliyorum ya diyor. Beni dolgu malzemesi yap diyor. Çok doğru söylüyorsun Evren. Yani artık halkın da bilinçlenmesi lazım, sorgulaması lazım Evren.
Aynen. Buradan herkese çağrı yapıyorum. Uyanın artık arkadaşlar. Takım tutar gibi parti tutmak yok. Tehlike bizim kapımıza geldi diyorum. Her türlü sıkıntı kapımıza gelmiş durumda. Remzi abi çok teşekkür ediyorum katıldığın için. Sağ olasın.